Merhaba arkadaşlar, Umut Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mantık muhakeme sayı şekil problemleri. İlk bugün bu konuyu işleyeceğiz. Birkaç tane soru çözeceğiz. Daha sonra bunları ALES sorularıyla pekiştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sorular önce TYT'de veya ALES'te çok fazla çıkmıyordu. Daha ziyade ALES'te, yani yüksek lisans sınavlarında çıkıyordu. Şimdi hem Türkçe hem matematiğe mantık muhakeme sorularını koydular yavaş yavaş. Bunlar da çok zorlanacağımızı sanmıyoruz. Sadece soruda ne demek istiyor, en kısa yoldan nasıl çözeriz? Yani soruları birbiriyle ilişkilendiriyoruz. Yani cümleleri birbiriyle ilişkilendirdiğimizde soru çok rahat çözülüyor. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Soruyu güzel okuyacağız böyle sorularda arkadaşlar. Soruyu okuduktan sonra soru çözülüyor zaten. 5 sorudan oluşan bir ankette her soruya A, B, C, D, E yanıtlarından birinin verilmesi gerekmektedir. Aşağıdaki tabloda Enes, Efe, Kuzey, Elif ve Beren'in bu anketteki sorulara vermiş oldukları yanıtların bazıları gösterilmiştir. Tablo bu kişilerin verdiği diğer yanıtların tümüyle doldurulduğunda hiçbir satır ve hiçbir sütunda harf tekrarı bulunmadığına göre Elif'in birinci soruya verdiği cevap nedir? Nereyi soruyor? Burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar bütün hepsini biz hesaplamamıza gerek yok. Biz burada sadece kilit noktaları hesaplayacağız. Mesela şuraya bakalım. Niye buraya baktık? Bu satırda 3 tane var, sütunda da 2 tane var. Yani bu bizim işimizi kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Şimdi bu satırda neler var? A var. Buraya A gelemez, D gelemez, E gelemez. B de gelemez. Ne? A, B, D, E gelemedi. Burası mecburen ne olmak zorunda arkadaşlar? C olmak zorunda. Şimdi burada 3 tane var. Burada 2 tane var. Şu bizim işimizi kolaylaştıracak şimdi. E var, B var, C var. Bakıyorum D var, B var. A var mı? Yok. A hariç hepsi var. Bakın. Şurada E, B, C var. Şurada D ve B var. Şu satırda ve sütunda ortak olan, yani şurada A hariç hepsi mevcut. O zaman buraya da ne yazmak zorundayız arkadaşlar? Buraya da A harfini yazmak zorundayız. Buraya da geliyoruz, A harfimizi yazıyoruz. Zaten sütun tamamlandı. Niye tamamlandı? A var, B var, C var, E var. Buraya ne kaldı? D. Bize zaten bunu soruyordu. Cevabımız ne oldu? D olarak bulundu. Yani bakın şuralarda hiç ilgilenmedik. Buralarda yazabilirsin, doldurabilirsin ama hiç gerek yok yani. Niye o kadar amelelik yapacağız ki? Yanda verilen 4x4'lük bir tabloda hücrelere 1'den 16'ya kadar doğal sayıların tamamı aşağıdaki kurallara göre yazılacaktır. Koyu hücrelerde yalnızca asal olmayan sayılar, yani bunlara asal sayıları yazamıyormuşuz. Satırlarda bulunan sayılar soldan sağa doğru azalan sırada olacaktır. Yani şu şekilde azalıyormuş.
Aynı şekilde sütunlarda bundan sonra yukarıdan aşağı doğru azalanmış. Bunlar da bu tarafa doğru ne yapmış? Azalmış. 5, 8, 9 ve 14 sayıları tabloda yerleştirilmiş. Buna göre tablo doldurun aşağıdakilerden hangisi bu hücrelerde, koyu hücrelerde yer almaz? Şimdi sorunun çözümüne nasıl başlayacağız arkadaşlar? Bir kere bu aşağı doğru azalmış, sağa doğru azalmış. O zaman burası en küçük sayı olacak. En küçük sayı ne? 1'den 16'ya kadar olduğu için 1. Aynı şekilde yukarı artmış, sola artmış. Bu da en büyük sayı olacak. Bu da ne olacak arkadaşlar? 16 olarak bulunacak. Şimdi sırayla yazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 16 yazılmış buraya. Sırada ne var? 15. 15 ya buraya yazılacak ya buraya yazılacak. Çünkü 16 tane kare var. Buraya 15 yazdık. 10, 16, 15, 9. Buraya 8 yazabilirim ama 8 burada var. 7 yazalım. Buraya 7 yazdık. 14'ü buraya yazdık. Şuraya ne yazabiliriz? 13 yazamayız. Çünkü 13 asal. Buraya 12 yazdık. 14, 12. Buraya ne yazabiliriz? 10 yazabiliriz ama 9'dan küçük olması lazım. O zaman 9'dan küçük ne var? 8. 8 de buraya yazılmış. 7 de buraya yazılmış. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. 14 buraya 13'ü yazabiliriz. 11'i buraya yazabiliriz. Buraya ne yazabiliriz arkadaşlar? 4'ten başkasını yazamayız. Çünkü 10'u yazamayız. 6'dan küçük değil. 9, 8, 7 zaten yazılı. 6 yazılı, 5 yazılı. Buraya da ne yazdık? 4. 4 yazıldı koyu hücrelere. 1 yazıldı koyu hücrelere. 12 yazıldı koyu hücrelere. 16 yazıldı. Cevabımız ne olarak bulundu? 6 olarak bulundu. Güzel bir soruydu. Sadece tekrar ediyorum. Aşağıya ve yukarıya ne yazacağımızı bulup ondan sonra değerlerini yerleştirmek. Ve çıkmış bir soru arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi'nde çıktı bu. Dikdörtgenler prizması biçiminde eş dolaplar, dikdörtgenler prizması eş dolap düz bir zemine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu iki dolap birbirine eş 12'şer çekmeceden olmuştur. Ali ile Aylin A dolabından, Banu ile Burak B dolabından seçtikleri çekmeceyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ali ile Aylin'in çekmece numarası arasındaki fark 3'müş. Yani biri 8 seçerse biri 11'i seçer. Banu ile Burak'ın arasındaki fark 2'ymiş. Biri 10'u seçerse biri 2'yi seçer. Aylin ile Banu'nun çekmeceleri aynı yükseklikte. Evet. Ali'nin çekmece numarası 7. Zaten soruyu hemen hemen çözdürmüş bize bu. Ali 7'ye yerleştirelim. Ali buradaydı. Buraya kim yerleşti arkadaşlar? Ali yerleşti. Burada Ali var.
Diyor ki Ali ile Aylin'in çekmece numaraları farkı 3. Şurada Aylin olabilir. 10'da Aylin olabilir. 4'te de Aylin olabilir arkadaşlar. Başka Banu ile Burak'ın çekmece arasındaki fark 2. Aylin ile Banu'nun çekmeceleri aynı yüksekliktedir. O zaman Banu şurada olabilir arkadaşlar. Banu burada olabilir. Bize Burak'ı soruyor. Banu ile Burak'ın farkı 2'ymiş. Banu 4'te ise Burak ya 2'dedir ya da 6'dadır. 2 ile 6'yı eledik. Aylin yukarıdaysa Banu da yukarıda olacak. Banu burada oldu. Banu 10'a geçti. Banu 10'a geçti. O zaman Burak ne olur arkadaşlar? Ya 8'dedir ya da 12'dedir. 8'de 12'de gitti. Ne kaldı elimizde? 4 kaldı. Zaten şurada Banu'nun 4 olduğunu bulduk ya. Banu 4 olduğu müddetçe Burak'ın 4 olma şansı yok. YGS 13 sorusu. YGS 13 sorusu. Bir öğretmen Ali, Banu, Can ve Doğa isimli 4 öğrencisiyle birlikte sınıfta şöyle bir etkinlik yapmıştır. Bu öğrenciler aklından birer sayı tutuyor. Bu sayılar A, B, C ve D olsun. Her bir öğrenci kendi sayısını bir kağıda yazıp öğretmene veriyor. Öğretmen de tahtada yazılı olan aşağıdaki toplama işlemlerinin sonucunu hesaplıyor. Eşitliğin sağ tarafını dolduruyor. Öğretmen buraları doldurmuş. Öğretmen biliyor. Tahtada yazılanlara göre aşağıdaki öğrencilerin tek başına A, B, C ve D sayılarının dördünde bulmak için yeterli bilgiye sahiptir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Biz neyi biliyoruz? Biz neyi biliyoruz? Atıyorum Ali, Banu, Doğa. Ali'ye bakalım. Ali. Ali Banu'yu bilmiyor ama şu toplamı gördüğü için Banu'yu bulabilir. Ali Banu'yu hesaplayabilir. Banu'yu hesapladığına göre gelir burada kimdi bu arkadaşlar? Didem miydi? Doğa. Doğa'yı da hesaplayabilir. Şimdi Banu belli, Doğa belli. Ali kendisini biliyor. Banu'yu da biliyor. Burayı da biliyor. O zaman kim hesaplayabilir? Burada Can'ı da hesaplayabilir. Haliyle Ali hepsini hesaplayabildi. Ali hepsini hesaplayabildi. Gelelim Banu'ya. Banu kendisini biliyor. Ali'yi buradan hesaplar. Banu kendisini biliyor. Doğa'yı buradan hesaplar. Çünkü şu sonuçlar belli. Banu kendisini biliyor. Ali'yi de hesaplamıştı. Can'ı da buradan hesaplar. Ali ile Banu kesinlikle olacak. Ali ile Banu kesinlikle olacak. Doğa'ya bakacağız. Can'a bakmamıza gerek yok. Doğa kendisini biliyor. Banu'yu hesaplar. Doğa kendisi Banu'yu buldu. Banu'yu hesapladığına göre Ali'yi de hesaplar mı? Hesaplar. Doğa, Ali ve Banu'yu hesapladı artık. Can'ı da hesaplar mı? Hesaplar. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? A şıkkı olarak bulundu arkadaşlar. Soru gerçekten kolay ama dediğim gibi soruyu okuyup iyi anlamak lazım. Şu sağ tarafı dolduruyor demişti. Yani şurayı hepsi görüyor. Şunları da kendisini de görüyor. Diğerini bulması kalıyor sadece.
6 ülke ve sınırlarını gösteren bir harita bulan her ülke birbiriyle sınırı olan ülkelerden farklı renklere boyanmak üzere mavi, sarı, yeşil ve kırmızı renklerden biriyle boyanacaktır. Bu haritada bulunan ülkelerden biri mavi, diğeri sarı ile şekildeki boyanmıştır. Buna göre soru işareti yerine renklerinden hangileriyle boyanamaz? Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan renklerimizi belirleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, şu ikisine dikkat ederseniz hem maviyle hem sarıyla hem bununla komşuluğu var. Hatta şuna dikkat edelim. Bunun bir sürü komşusu var. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsiyle komşuluğu var. O zaman bunun rengini belirlemek bizim işimizi kolaylaştırır. Bu sarı ve yeşil olamayacağına göre kırmızı olabilir. Bura kırmızı ise burası ne olabilir? Yeşil. Bakın arkadaşlar, bunun komşuları biri kırmızı, biri sarı, biri yeşil. Ne yok? Mavi yok. Hocam buraya yeşil dediğinizde ya buraya yeşil olsaydı? Önemli değil. Bura yeşil olsaydı bura mecburen kırmızı olacaktı. Yine aynı şekilde bura mavi olacaktı. Bunun komşuları ne arkadaşlar? Birisi kırmızı, birisi mavi. O zaman buranın mavi olma şansı yok hocam. Kırmızı da olamaz. Yeşil olabilir. Evet, şu haliyle kırmızı olamaz. Ama kırmızı ile yeşil ile değiştirince ne olur? Burası kırmızı da olabilir. Haliyle ne? Mavi kesinlikle olamaz. Sarı zaten olabilir. Kırmızı istersek olabilir. Defne soldaki hesap makinesinde 29 sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyor. Defne'nin kardeşi Burcu rakamları bilmediği için ablasının bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesine basıyor. Burcu'nun elde ettiği sonuç 95 olduğuna göre Defne'nin elde ettiği sonuç kaçtır? Arkadaşlar bir kere 29'a bu basmıştı. 29'a basmıştı. Buna 29'una karşılık ne var? 83 var. Bunun 29'una karşılık 83 var. Ama 29 zannediyor. Sonucu 95 bulmuş. O zaman 83 ile neyi toplarsak 95 yapar? 12. Bu burada neye basmış arkadaşlar? 12'ye. Yani 1 ve 2'ye. Yalnız sırayla basmış. Defne neye basacak o zaman? 7 ve 8'e basacak. Önceden neye basmıştı? 29'a basmıştı. Bir de neye basacak? 7 ve 8'e. Bunları toplayınca cevabımız ne oldu arkadaşlar? 107 olarak bulundu. Zor bir soru değil. Sadece dikkatli okumak gerekiyor. Evet, bu soruyu da çözelim ve bu dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Bir öğrenci dijital saatindeki numaraların düşey ve yatay çizgi sayıları arasında özel bir işlem tanımlayarak aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şurada arkadaşlar kilit ne? Düşey, yatay çizgi. İşte bu bizim kilidimiz. Bu kilidi açmamız gerekiyor. Burada kaç tane düşey dediğimiz arkadaşlar dikey demek. İki tane dikey çizgi var.
0 tane de yatay çizgi var. Burada 2 tane dikey çizgi var. 1, 2, 3 tane yatay çizgi var. Buraya bakıyorum. 1, 2 tane dikey çizgi var. 3 tane yatay çizgi var. Şunlara bakmama bile gerek yok arkadaşlar. Niye? Bunlar arasındaki ilişkiye bakıyorum. Burası 6 olmuş. 2 kere 3 6. Burası 6 olmuş. 2 kere 3 6. Burası 0 olmuş. 2 kere 0 0. Yani şunlara bakmam bile gerek yokmuş. Şimdi dikey çizgi kaç? 1, 2, 3 tane dikey çizgi var 6'da. 1, 2, 3 tane de yatay çizgi var. 6'nın karşılığı ne? 9. 7'ye bakıyorum. 2 tane dikey çizgi var. 1 tane yatay çizgi var. Bunun karşılığı ne oldu? 2 oldu. 8'e bakıyorum. 1, 2, 3, 4 tane dikey çizgi var. 1, 2, 3 tane de yatay çizgi var. 12. İşlemimiz şuraya yazalım. 9 artı 2 çarpı 12. İşlem önceliği kimdeydi? Çarpmadaydı. 9 artı 2 kere 12 24. Toplayınca cevabımız ne olarak bulundu? 33 olarak bulundu. Bu dersimizin burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın, iyi çalışmalar. Kanala abone olmayı unutmayalım.